Türkiye'ye ilk geldiğim günüm Boğaz Köprüsü'de geçiyordum. Ve o gün bana ilham gelir gibi ya da böyle içimde bir his doğdu. Bu şehirde uzun yıllar yaşayacağımı içimde böyle bir his doğdu.
Öyle de oldu. İçine doğduğu gibi tam 16 yıldır Türkiye'de yaşıyor Blanca Nieves Garcia Cruz. Onunki dünyanın bir diğer ucundan, Küba'dan başlayan bir yolculuk. Daha 19 yaşında turizmle uğraşmaya başladı. Ona Türkiye yolunu açan da bu oldu. 1997 yılında henüz 25 yaşındayken valizini alıp Anadolu'nun yolunu tuttu. Potansiyel vadeden Türkiye ile turizm yapacaktı ama bunun için önce Türkçe öğrenmesi gerekiyordu.
Yabancı diller turizmde çok gerekli olduğunu biliyorum. O zaman da Türk turizm Küba'ya çok ender rastlanıyorduk. Fakat Türkiye nüfusu ile, ekonomisiyle önemli bir dünya ülkesi olduğunu farkındaydım. Onu böyle tespit ederek ve kendimi araştırarak Türkçe öğrenmek doğru bir karar olduğunu yola çıktım.
Kolay olmadı tabii. Ne kıta aynı kıtaydı ne de kültür. Ama hiçbir şey Türkçe kadar zorlamadı onu.
İlk geldiğim zamanları acı çekiyordum. Çünkü kendime ifade edemiyordum. Arkadaşlarım, çevrem çok kısıtlıydı. Bu apayrı bir dil. Çünkü şimdiye kadar öğrendiklerim dillerin arasında Türkçe grameri apayrı bir gramer olduğu için gerçekten benim için yani düşünmek bile farklı oluyor. Hala söyleyemediğim çok kelimeler var. Mesela istihdam, istisat, bu tip kelimelerde çok zorlanıyorum.
Ama insanlarını, yemeklerini, yaşam tarzını çok sevdi Türkiye'nin.
En çok sevdiğim insanlar. Buraya böyle bir hissim var. Her zaman burada yaşadığımı ve buraya ait olduğumu hissediyorum. Ben kendim bir yabancı olarak görmüyorum kendimi. Özellikle benim aksanım var. Siz farkında olmazsanız ben farkında olmam.
Kendini buraya ait görüyordu ve buralıların çok iyi tanıdığı bir ismi o zaten ta oralardan beri biliyordu.
Atatürk Türkiye'de tanışmadım. Atatürk Küba'dan beri tanışıyoruz. Büyük bir lider olarak tanıştık Küba'da. Onun hayatı da çok enteresan geldi bize. Ya özellikle yaptığı devrimi. Türkiye, Türklerin dünyada verildiği yer önemli olduğunu düşünüyorum. Yani devrim ülkesinden geliyorum. <laughs> Onun için Atatürklü olmak çok normal bir şey.
Boğaziçi Üniversitesi'nde turizm eğitimi aldı. Küba'yı Türkiye'ye anlatmak ta o zamanlar aklının bir köşesindeydi. Ve belki de bir tesadüf bu hayalin gerçekleşmesinde büyük rol oynadı. O büyük rolün adı Rum ev sahibi Anastasia Sarapulos oldu.
Anastasia'yı ilk tanıştığımda ev arıyordum kiralamak için. Bu şu andaki bulunduğumuz binada 5. katta kiraladım. Orada şirketim başlatacağım diye 5. kattan başladım. Ve çalışmalarım, yani onun ilk tanışmalarım çalışmaların yüzünden başladı. İlk tanıştığımızdan beri çok iyi arkadaş olduk. Anastasia yalnız bir bayan. Ben de aynıydım. Ben de yalnızdım. Onun için bizim böyle sohbet edebilmemiz için vaktimiz oluyordu. Onu da eşlik etmek için de vaktimiz vardı. Kendisi Ortodoks'du ve ben Ortodoks değilim ama ona eşlik ediyordum. Yani kiliseye kadar onu götürüyordum yaş itibariyle çünkü öyle bir ihtiyacı olduğunu görüyordum. Hastane ziyaretleri, çeşitli hastalıklarıyla randevular ben alıyordum.
Anastasia'yı kiliseye, hastaneye götürüp getirirken onun vasiyetini değiştirdiğinden haberi yoktu. Anastasia sonsuza gittiğinde öğrendi ki...
Bana bir ev vermek istiyordu. Çünkü o zamanlarında vasiyetname yazacağını söyledi. Fakat ben bir kat olarak düşünüyordum daha doğrusu. Sonra bak gördüm ki vasiyetname açıldığında binayı tamamen bana tek mirasçısı olarak ilan etti kendisi.
Şimdi Taksim'in göbeğindeki bu binada Küba Kültür Merkezi'ni açmak için canla başla çalışıyor. Yemeğinden müziğine, müziğinden dansına kadar Küba'yı Türkiye'ye taşımak istiyor.
Şu anda bulunduğumuz mekanı, gördüğünüz mekanı bir Küba restoranı çevireceğiz. Yani şu anda hazırlıkları içerisinde bulunuyoruz. Küba'dan bir aşçı getireceğiz. Üçüncü katta bizim sanat galerimiz yer alacak ve aynı zamanda yaşayan atölye konsepti kurmaya hazırız buraya. İşkur işbirliği yapacağız İşkur'la. Sadece bu bina içerisinde değil de binanın dışında ve sosyal sorumluluk projeler yapacağımız projelerin arasında.
Kültür Merkezi'nde şimdilik dans meraklısı 5 öğrenci var. Blanca'nın amacı bu sayıyı katlamak. Bina hazır, projeler hazır, atölyeler hazır. Şimdi ruhsat bekliyorlar.
Burası bir kültür merkezi olduğu için biz iş açma ruhsatları bekliyoruz. İş açma ruhsatları elimize geçtiği an biz de Kültür ve Turizm Bakanlığı'na başvurarak turizm girişimcilik belgeleri alabileceğiz. Turizm girişimcilik belgelere neden ihtiyacımız var? Bunu size açıklamak istiyorum. Çünkü yabancılar çalıştırabilmem için daha kolay olacak.
Kübalı bir kadın yolu İstanbul'a düşüyor, orada yaşlı bir Rum'la tanışıyor ve İstanbul'un göbeğinde koca bir binanın sahibi oluyor. Kader denilen böyle bir şey işte ve o Kübalı kadın şimdi memleketini yanına İstanbul'a taşıyor.